Merhaba, ben Sinan Altıntaş ve eski sevgilinin üzerinde veya genel anlamda çekiciliğini geri kazanmak için yapman gerekeni anlatacağım sana bugün. Şimdi çekicilik dediğimiz olay nerede başlıyor, nerede bitiyor? Şimdi çekiciliğini kaybettiğin nokta bir insanı kendinden daha değerli bulmandan bulduğun noktadır yani. Anlatabiliyor muyum? Başka bir insanı kendinden çok daha üstün görürsen ve onun için her şeyi yapacak duruma geldiysen çekiciliğini kaybetme faslı başlamıştır. Yapman gereken kendinin de en az eski sevgilin kadar değerli olduğunun farkına varıp kendini de onu verdiğin, en az ona verdiğin değer kadar değer vermekten geçiyor. Bunu sadece sözde değil, özde de dış dünyaya yansıtman gerekiyor. Yani çekiciliğini bu şekilde geri kazanabilirsin. Yani karşı tarafa içsel bir rest çekmen gerekiyor. Yani rest çekmekten kastım karşı tarafa hani agresif bir şekilde bağırmak, çağırmak değil. Yani ben de onun kadar değerliyim ve ben de her şeyin en iyisini hak ediyorum. Ve bu sebepten dolayı şu anda ayaktayım, yıkılmadım, ayaktayım ve devam edeceğim duygusunu yaşamak ve dış dünyaya göstermekten geçiyor çekiciliğini geri kazanmak. Bu şekilde çekiciliğini geri kazandığında eski sevgilin bunu gördüğünde şaşıracaktır yani. Yani diyecektir neden benim arkamdan koşmuyor? Hani neden hala bana yalvarıp yakarmıyor da böyle özgüvenli tavırlar içinde dünyada dolaşıyor gibi algılayacaktır onu ve pişmanlık burada başlar. Eski sevgilin dönerse böyle döner. Bir de şöyle bir şey var, yani bazı ilişkilerde gerçekten bitmiş olabilir ancak hani bunu bir dezavantaj ve kötü bir şey olarak algılama. Belki hayatında bu şeyin başına gelmesi senin açından çok da hayırlı bir sonuç. Bu sebepten dolayı hani fazla böyle üzüntüye de kapılmana gerek yok. Dediğim gibi senin yapman gereken masaya yumruğunu vurup buradayım, ben yıkılmadım, ayaktayım demek ve kendim de kendi kendimi de mutlu edebilirim restini çekmek. Yani ona değil, genel anlamda dünya tek başına da yaşayabileceğini göstermek. Bu bağlamda benim tabii ki birebir desteğimi isteyen birçok arkadaş var ama herkese yardımcı olmam imkansız. Bu konuyla ilgili bir takvimden bahsetmek istiyorum sana. Bu takvim neyin nesidir? Neyi anlatmak istiyorum? 30 günlük bir takvim var. Bundan neyi anlatmak istediğini öğrenmek istiyorsan şimdi ya bu videonun altındaki veya sağ üst köşede beliren linke tıklayarak şimdi o özel 30 günlük takvimin ne olduğunu öğrenmek için yönlendireceğim videoyu şimdi izle diyorum. Bunu da söyledikten sonra mutluluk dolu bir gün diliyorum. Ben Sinan Altıntaş. Bu 30 günlük takvimi gösteren, anlatan bu videoyu şimdi izle diyorum. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.